Yani utanıyorum da hani kredi kartlarını biz ödüyoruz diye bilmiyordum ben. Hani biz ödemiyoruz diye biliyordum.
Aa.
Hani evet.
Kredi kartla biz ödemiyoruz diyor.
Ya banka ödüyor ya da hani birileri ödüyor ama biz ödemiyoruz sanıyordum. Bunu biraz geç öğrendim maalesef.
Çok güzel bak. Bu şey gibi ben de mesela ilk evlendiğimde tuvalet kağıdının, diş macununun falan evde zaten olduğunu sanıyordum ben. Çünkü anne baba hiç sabun mesela ben hiç sabun almadım. Ben hiç tuvalet kağıdı almadım. Evlenince böyle 66'lı tuvalet kağıdına gidiyorsun ya eve sanki de savaş varmış gibi.
Evet.
Düşmanı sıçarak buradan göndereceğiz yani. O da gerçekten öyle. Çok güzel bir bakış açısı. Psikolog.
Psikoloğum aynen. Klinik psikoloğum hem de spor psikoloğuyum.
Ha, hem klinik psikolog hem spor psikoloğu.
Evet.
Spor psikoloğu derken futbol yani
Kulüplerle çalışıyorum yani.
ha futbolcular falan.
Evet.
Aa.
Yani başka basketbol ya da başka branşlarda da çalışıyorum.
Basket. Branşla alakalı olan sıkıntılarından mı sana göre?
Daha çok performansla ilgili geliyorlar ama kulüpte çalışırken kulübe gidiyoruz. Kulüpte çalışmalar yapıyoruz.
O yüzden de birebir çalışıyorsun.
Öyle.
Büyük bir kulüpte çalıştınız mı? En büyük.
Bence en büyük kulüpte çalıştım.
O zaman üç büyük kulüpten bile çalıştın ha?
Baya o futbolcularla geliyorlardı, seninle konuşuyorlardı.
Basketmiş galiba.
Yok, futbol.
Basket, futbol.
Futbol.
Futbolcu geliyor sana. Genelde onların problemleri hep böyle işte ülkelerinden gelmeleri falan oluyor, değil mi?